Herkese selam, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün önümüzdeki hafta için, yani yeni hafta için, yeni gireceğimiz hafta için bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım bu hafta nasıl olabilir? Enerjiler ne yönde olabilir? Yani tabii ki aslında bu biz yeni hafta için yapıyoruz. Ama siz buna ne zaman denk gelirseniz o önünüzdeki hafta için dinleyebilirsiniz. Yani bu ayın şu haftası, şu ayın şu haftası olarak kodlanmış bir açılım değil. Onu söylemek istiyorum. Arada böyle haftalık açılımlar yapmayı düşünüyorum. Artık daha sık açılımlar yapmayı istiyorum. Şimdi gün gün bakmayacağım. Hafta hafta bakacağım. Ya da pardon, hafta hafta değil. Yani haftaya genel olarak bakacağım ve sonunda da burç kartları çekeceğiz. Her burç için burç kartları çekeceğiz. Değnek kartlarından geldi bile. Evet, şimdi ondan önce iki tane ana mesaj almak istiyorum bu hafta için. Meleklerden iki tane mesaj alalım. Şu küçük şövalyelere koymak istiyorum. Evet, bakalım melek mesajlarına. Muhakeme yeteneği dedi. Seninle uyumlu olmayan herhangi bir şeye inanmaya ihtiyacın yok. Kişisel doğruların perspektifini değiştirebilir ve genişletebilir dedi. Evet, güzel bir mesaj geldi. Şöyle alalım bakayım, görünüyor mu? Evet, biraz görünüyor. Tamam. Bir tane daha alalım. Genel olarak bu hafta için mesajlar alıyoruz. Şükür egzersizi dedi 33 numara.
Herkes hayattaki deneyimlerini kendisi yaratabilir. Senin büyümende ve zorlukların üstesinden gelmende şükür etmek sana yardımcı olur. Evet, güzel geldi. Bu hafta özellikle bol bol şükretmeye çağrılıyor olabilirsiniz. Böyle bir mesaj geldi. Tamam. Şimdi bunları yorumlayacağım ama öncesinde altına birkaç tane daha kart açmak istiyorum. Erk hayvanlarından mesajlar alalım. Bakalım. Güzel. At kartı, alçak gönüllü cesaret. Alçak gönüllü cesaret. Ben bunları yorumlayacağım tabii ki. Hazırlık, liderlik, ya acıların iyileşmesi, kandırılmak. Evet, şimdi burada bir kere haftaya şöyle bir baktığımızda öncelikle değneklerle açılışı yaptık. Güzel bir kutlama kartı geldi. Bakın burada evlenen bir peri çifti var. Değnek dörtlüsü, yani ilkbahar dörtlüsü ama bu destede değnek dörtlüsüne denk geliyor. Bu güzel bir mesaj. Burada da yine şükür enerjisi, kutlanacak çok şey var. Derin hisler, huzur ve mutluluğun derin hisleri seninle, başarılmış bir kişisel hayat. Evet, siz bu hafta bir şeyleri başarabilirsiniz ya da başarı haberleri alabilirsiniz. Belki bir sonuç bekliyorsanız, belki bir çözüm bekliyorsanız bu çözüm bu hafta sizlere ulaşabilir. Ve aynı zamanda değnek kralı geldi. Güzel. Öncelikle burada aşk hayatı için dinleyenler, yani aşk hayatından da mesaj almak isteyenler, değnek kralının yanına kılıç kralı da geldi. Burada sizin aşk hayatınızda güzel ve artık gelişmelerin olgunlaştığı bir safhaya geçebilirsiniz bu hafta. <clears throat> Ve aynı zamanda şu anda sizin aklınızda, kalbinizde birisi varsa bu kişinin finansal durumu da düzelebilir ve bu sizin aranızda bir engel ise bu engel artık ortadan kalkmaya başlayabilir. Burada yine kupa üçlüsü geldi. Güzel geldi. Kupa üçlüsü ve bir tane de kraliçemiz gelmiş. Kupa kraliçesi geldi.
Eril ve dişil karakterler geldi burada. Bence şöyle bir mesaj var. Bakın kupa üçlüsü üçüncü kişileri de temsil eden bir kart. Aslında olumlu bir kart ama yani eğer aranızda aşk için dinleyenler üçüncü kişi engeli varsa bu engelin ortadan kalkmasının yolu açılabilir bu hafta ve siz bunu kutlayabilirsiniz. Çünkü siz çok emek vermişsiniz. Bu hafta biraz sanki siz bunları muhakeme edeceksiniz. Ve burada size karşı çok sert davranmış bir kişi varsa, yani karşı taraf öyleyse artık bu kişinin de yumuşadığını bu hafta görüyorsunuz. Tavırları yumuşuyor, işte genel olarak tutumu yumuşuyor. Yani artık bu kişi sizin kalbinizi kazanmak için hazırlanmaya başlayabilir. Ve genel olarak da mesajlar yine aslında benzer bir mesaj. Burada çevrenizde böyle çok sert tutumlu, sert tavırları olan kişiler varsa, mesela dilinin kemiği olmayan kişiler varsa bu kişilerin yumuşadığını görebilirsiniz. Ve bu kişiler size bazı çözüm önerilerinde bulunabilirler. Size güzel, sevindirici haberler verebilirler. Ya da siz çok emek vermiş olup bu hafta bu emeklerin karşılığını kutlanacak bir haberle alabilirsiniz. Bu hafta biraz daha duygusal hissedebilirsiniz ama bu duygusallık hüzünlü bir duygusallık değil. Şükür enerjisinden gelen ve şükür enerjisini doğuran bir duygusallık. Yani güzel bir duygusallık bu. Sevinç gözyaşları da olabilir burada. Bakın burada zaten melekler demişti ki şükür etmeyi, şükür egzersizi yap demişti. Şükür egzersizi. Ve burada da başkalarının inançları senin hayatını şekillendirmesin demişti. Çevrenizde sizin özellikle kılıç kralı olarak size inançlarını, düşüncelerini dayatmaya çalışan kişiler var ise şayet, burada cinsiyetten bağımsız kadın olabilir veya erkek olabilir. Bu kişilerin artık siz tamamen bu kişilere hayır diyebiliyorsunuz bu hafta. Kendi sınırlarınızı artık çizebiliyorsunuz ve kendi sınırlarınızı belki de çizdiniz zaten ama artık siz eğer çizdiyseniz bu sınırları artık kabul ediyorlar karşı taraf. Direnmiyor. Yani sizin sınırlarınızı ihlal etmeyecekler artık. Böyle bir güzel şey var. Siz kendi hakkınıza girilmesine artık izin vermiyorsunuz. Evet. Ve genel olarak güzel bir hafta. Olumsuz bir kart gelmedi bakın. Kutlama haberleri geldi. Bir kere değnek dörtlüsüyle açılışı yaptık. Güzel bir karttır değnek dörtlüsü. Gayet güzel bir karttır ve bakın burada aslında bu kart kavuşmuş bir çifti de veriyor. Mesela kavuşma kapıları da yine bu hafta açık olabilir. Herkes için değil ama bazı kişiler için siz o enerjiyi yakalayabilirsiniz. Veya alt tarafta da bakın. Burada bu hafta cesur olmanız gereken bir hafta. Önünüze fırsatlar çıkabilir ve siz bu fırsatlar için biraz daha hazır olmalıyım diyebilirsiniz. Ama hayır diyor. Tam zamanı. Zaten sen hazırsın. Daha fazla hazırlığa ihtiyacın yok. Liderliği eline al. Sen lidersin ve güçlüsün. Destekleniyorsun. Özellikle ilahi sistem tarafından. Ve burada bakın bu kart bir süredir modunuz, enerjiniz düşükse ya da kırgınlıklar hissediyorsanız, geçmişin kırgınlıkları tekrar yüzeye çıkmaya başladıysa sizin için bu kırgınlıklar, öfke, size acı veren her türlü duygu, düşünceden artık siz özgürleşiyorsunuz. İyileşiyor çünkü burada iyileşen yaralar kartı, iyileşen acılar kartı var. Yani bu artık sizin modunuz yükseliyor, enerjiniz yükseliyor. Zaten tarot kartları da burada, peri tarot kartları güzel haberler verdi. Burada da bu kart da diyor artık senin yaraların sarılıyor, merak etme. Ama burada işte bazı insanlara karşı dikkatli olmalısınız. Burada hile yapmak isteyen, çok iyi niyetli olmayan bir takım kişiler var. Bu kişilere yine sınırlarınızı tamamen çizmelisiniz. Sınırlarınızı ihlal ettirmemelisiniz. Etmelerine hayır diyebilmelisiniz. Ve bu kartta diyor ki yani bu da yine çok olumlu bir kart değil. Dikkatli ol diyor. Dikkatli ol ve kendini çok yorma. Hele de hak etmeyen kişiler için. Hak etmeyen kişiler için lütfen kendini yorma. Bazen bazı kişilere hayır diyemiyoruz. Yani mesela bu kişiler bizim patronumuz oluyor, üstümüz oluyor ya da çok kıymet verdiğimiz insanlar oluyor. Ama mesela onların söylediği ya da istediği şeyler bazen bize zarar verecek ölçüde oluyor. İşte burada bu dengeyi sağlamak önemli. Yani bunun muhakemesini yapmak da gerekebilir bu hafta. Şimdi yine devam edelim bu hafta için. Bu desteden de birkaç kart alalım.
Sonbahar dedi. Bakın ödül ve denge. Güzel. Bu hafta gerçekten ödüller haftası olabilir. Özellikle dengeyi sağlayanlar için. Hayatındaki her türlü konuda denge, alma verme dengesi, eril dişil dengesi, sevgi dengesi. Yani mesela evet, sevgi, koşulsuz sevgi özellikle hissedebildiğinizde bu çok güzel bir şeydir. Ama siz koşulsuz sevgiyi içinizde hissedebilirsiniz. Ama bazı kişiler koşulsuz sevgiyi, daha doğrusu normal sevgiyi bile almaya hazır olmazlar. O zaman siz onlara o sevgiyi diretemezsiniz. Bu da dengeyi bozar. Sevgiyi içinizde daima hissedebilirsiniz ama onu almak istemeyen, ona kapalı bir kişiye o sevgiyi diretemezsiniz. Tıpkı diğer duygularda olduğu gibi. O yüzden burada da bu hafta özellikle dengeyi kurabildiyseniz sizin ödülleriniz bu hafta önünüze gelmeye başlayabilir. Çok güzel bir mesaj. Ama orada görünmüyor. Şuraya koyalım. Fesleğen kartı refah, şans ve aşk dedi. Bakın çok güzel. Evet, aşk ya, bu hafta aşk haftası olabilir yani. Burada uğur böcekleri var zaten. Bakın uğur böcekleri. Refah ve şans haftası, aşk haftası bu hafta. O koşulsuz sevgiyi çok çok yakından belki de karşılıklı deneyimleyebileceğiniz bir hafta oluyor. Bir tane daha çekelim. Ve kelebek kartı dönüşüm, neşe, güzellik, geçicilik. Evet, dönüşümler. Belki yakın zamanda büyük dönüşümler geçirdiniz. Belki kalbinizdeki kişi de aynı şekilde. O da geçirdi ama artık hayatınıza dönüşümden gelen neşe, güzellikler geliyor. Ve siz artık özellikle bu hafta şunu fark edebilirsiniz ki bu hayat aslında geçici zaten. Geçici. Yani evet, her şeyin en güzelini istiyoruz, güzel şeyler istiyoruz, güzel yaşamak istiyoruz. Ama güzellikler de geçici. Ama geçici olmayan bir şey var. Sevgi. Gerçek sevgi geçici değil hiçbir şekilde. İşte belki de bu hafta siz bunu iyice idrak ediyorsunuz derinden. Yani şöyle bir söz var. Ben de bunu çok kullanırım. Bu dünya bir rüya ve o rüyayı en güzel şekilde yaşamak istiyorum. Elimden geldiğince güzel şekilde. Sevgiyle dolu. Yani bu hafta da sevgi haftası olabilir gerçekten. Birçok sevgi kartı geldi. Meleklerimizden mesajlar alalım. Burç mesajlarına geçmeden önce. Bakalım.
Macera. Evet, baş melek Jofiel. Macera kartı şöyle görünüyor. Böyle alalım. Burada görünüyor. Heh. Maceralar, güzel maceralar. Olumlu anlamda. Sonsuzluk. Sonsuzluk, baş melek Raziel. Sonsuzluk. Hayat sonsuz bir macera zaten. Ama o macerada işte dolu dolu, keyifle yaşamak. Zorluklar her zaman var. Dünya çünkü bir okul. Ama o macerayı olabildiğince keyif alarak. Bakın, sadakat dedi. Sadakat. Sen aşkına ve tüm artık ne istiyorsan, neye sahipsen, sen kimsen, o kimliğine sahip çık. Eğer aşk hissediyorsan kalbinde, o aşka sahip çık. Bunun sadakatinin ödüllerini mutlaka alacaksın mesajı içeriyor. Baş melek Haneel. Öbür bunun, bu kartların devam destesi var. Ah, güçlenmek baş melek Haneel. Bakayım. Evet, bir baş melek Haneel bu kartta. Baş melek Haneel'de. Bu kartta baş melek Haneel. Güç, güçlenmek. Şöyle bakayım. Heh, görünüyor, tamam. Güçleniyorsunuz. Affedicilik, bakın. Siz affediyorsunuz. Ve baş melek Jofiel, yine iki tane baş melek Jofiel. Affediyorsunuz. Ve affetmek size ödüllerini de sunuyor. Bir tane daha. Ve baş melek Mikail. Burada bir geçiş dönemi ve dönüşüm dönemi. Dönüşümler belki yakın zamanda geçirdiniz ya da artık siz tamamladınız. Kalbinizdeki kişi artık dönüşmeye başladı. Artık olması gereken kişiye doğru evrilmeye başladı. Ve burada bu mesaj, siz de onun işaretlerini alabilirsiniz. Onun dönüşümünü hissedebilirsiniz. Evet. Şimdi hadi bakalım teker teker de burç kartları seçelim. İlk burç Koç burcu için bu hafta mesaj bakalım.
Koç burcu. Ne dedi? Dilek kartı geldi. Kalbindeki dilekler gerçek olmak için hazır. Evet, bakın Koç burcu çok güzel bir mesaj. Kalbindeki dilekler gerçek olacak diyor size. Özellikle bu hafta için olumlu ve enerji, dileklerinizin gerçek olacağına inandığınız, gerçekleştiğine veya artık o yolların açıldığına, sizin için yolların açıldığına şahit olabileceğiniz bir hafta. Peki. Boğa burcu. Ben de Boğa burcuyum. Bakalım. Bu dragon, ejderha. Ama bu Türkçesi Yusufçuk galiba. Yusufçuk. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Yusufçuk. Tamam, şimdi boğa burçları okuyorum. Ruhlarla bağlantın için ve yenilenmek için cesur ol. Bu zamanda neşeli de ol. Evet. Yani burada spiritüel bir hafta. Evet. Spiritüel bir yeni hafta. Ruhsal çalışmalar yapabileceğiniz ya da cesarete ihtiyacınız olacak. Neşeye ihtiyacınız olacak. Ha, bunu kötü anlamda demiyorum. Zaten sizin içsel neşenizi daha da büyütmeniz gerekecek. Belki sizin adımlar atmanız gerekecek. Belki bir şeye başladınız, onun devamını getirmeniz için uygun bir hafta bu hafta. Evet, güzel. Zaten bu deste genel olarak olumlu bir deste. İkizler Burcu, Unicorn, 33 numara. Başarı, umut, özgürlük, iyileşmek ve sihir senin için hazır. Eğer inanıyorsan dedi. Bakın, eğer inanıyorsanız çok güzel, sizin için çok güzel şeyler bu hafta. Başarı, umut, özgürlük, iyileşmek, sihir, sihirli değişimler, gelişimler haftası olabilir sizin için bu hafta. Sevgili ikizler. Yengeç burcu. Ha, yükselen ve ay burcunuzu da dinleyin. Evet, yengeç. Yengeç de benim yükselen burcum yengeç. Bakalım. Yengeç burçları. Aşk. Bakın kartın güzelliğine. Aşk. Sevgi, aşk bütün bağlantılarını, bütün bağları sarıyor. Hayatının tüm alanlarında pozitif bir şekilde ilerle. Evet, o aşkı hissedebileceğiniz, hissettiğiniz, aşka açık olduğunuz ve karşı taraftan da eğer birisi varsa şu anda, yani dinlediğiniz birisi varsa karşı taraftan da o sevgiyi almaya açık olun. Sevgili yengeçler, yükselen ay yengeçler. Aslan.
Bakayım aslana. Aha, Aslan Burcu'na evlilik kartı geldi. Evlilik. Koşulsuz sevgi, tamamlanma ve hisleri kendine çekiyorsun dedi. Evet, bakın. Koşulsuz sevgi, koşulsuz aşk, tamamlanmak ve duyguları kendine çekiyorsun. Güzel. Ya gerçekten bazılarınız için evlilik söz konusu olabilir. Bazılarınız için bu bir kavuşma olabilir. Öyle. Güzel bir desteden güzel bir mesaj. Evet, çok güzel geldi. Yani kartlar güzel gelince ben de çok üstüne söyleyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Başak Burcu. Yükselen ay. Başaklar. Kavuşma. Bakın. Kavuşma kartı. Burada da diyor ki şimdi ilahi anlayış, yenilenme, huzur ve umudun zamanı. Sen muhteşem bir aşkı kendine çekiyorsun ve aydınlanıyorsun dedi. Evet, çok güzel. Kavuşmak. Kavuşma kapıları gerçekten de açık olabilir. Siz yolun açıldığını hissedebilirsiniz. Terazi burcu. Terazi. Doğum kartı geldi. Evrensel enerji sana imkanları ve fırsatları getiriyor. Evet, siz bu hafta terazi burçları, yükselen ay teraziler, fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kariyer hayatı olabilir, bir teklif alabilirsiniz, aşk hayatında da olabilir. Evet, güzel bir kart geldi sizlere. Terazi, akrep. Umarım bir burcu atlamamışımdır. Akrep. Joker kartı. Değişimi kucaklayacak cesarete sahipsin. Risk al, maceracı ol. Evet, değişimler geliyor olabilir sevgili akrep burçları, yükselen ay akrepler. Bu değişime karşı siz zaten cesursunuz. Değişimi kucaklayabilirsiniz ve bu hafta risk almanız gerekiyor olabilir. Risk alırsanız bunun ödüllerini de görebilirsiniz. Bu riskten ödüller doğabilir. Yay burcu.
Yaya da aynı kart geldi bakın. Yine Joker kartı. Değişimi kucaklayacak cesaretin var. Risk al ve maceracı ol. Evet, aynı mesaj. Yani maceracı ol. Yani sen maceracı bir ruha sahipsin. Risk alabilirsin. Bu risklerin ödüllerini görebilirsin. Ve değişimi kucakla dedi. Değişimden kaçma. Değişimi kucakla. Bu senin için bu hafta uygun. Evet. Sevgili Yay burcuna mesaj bu şekilde. Oğlak burcu. Bakalım. Oğlak burçları. Güneş, ay, yükselen Oğlak. Ay kartı. Diyor ki sezgilerine dikkat et bu zamanda. Bu zamanda sezgilerine dikkat et ve onlara güvenerek ilerle. Evet. Sezgilerinize dikkat etmeniz gereken bir hafta olabilir. Rüyalar, sezgiler, bilinçaltı mesajları. Bunları göz önünde bulundurmanız sizin için iyi olabilir, işaretler alabilirsiniz. Yolculuğunuzla alakalı veya genel olarak sevgili Oğlak burçları. Oğlak, Kova burcu, Kova burçları, Güneş, Ay, yükselen Kova. Bakalım Kova burcu ne diyor? Araba kartı, güvenle ilerle, güçlü ve odaklı kal dedi. Evet, güçlü ve odaklı kal. Sevgili kovalar, siz güvenle ilerlemeye davet ediyorsunuz. Eğer güçlü ve odaklı kalırsanız siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu güç sizde var. Evet, güzel. Ve Balık burcu. Balık burcu içinde kart alalım. Balık. Uçak kartı geldi. Fiziksel veya manevi olarak bir yolculuk içindesin. Hayatın daha da dolu dolu olacak. Evet, böyle bir mesaj. Bakın, güzel. Hayatı dolu dolu yaşamak. Belki bir süredir enerjiniz düşükse bu hafta enerjiniz yükselebilir. Bir yolculuk olabilir ya da ruhsal olarak bir yolculukta olabilirsiniz. Ama bu yolculukta da artık siz ister fiziksel, ister ruhsal, ister ikisi de dolu dolu artık hayatı yaşamaya başlıyorsunuz. Evet, bu şekildeydi. <laughs> Umarım bu açılım hoşunuza gitmiştir. Ve umarım almanız gereken mesajlar sizlere ulaşmıştır. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.